Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Kastamonu laikasından e, bir bahis, uzunca bir bahis de bir parçasını okuyacağız. Şöyle başlıyor üstadımız. O zaman İkinci Dünya Savaşı oluyor. Tabii çok böyle hem Türkiye olarak kriz olmuş, hem alem İslam, dünyada böyle çok e, insanlar ölmüş, çok, çok sıkıntılar, zahmetler çekilmiş. Oradan aradan bir parça okuyacağız, çok uzun olmasın diye. Şuradan başlayalım. Şöyle diyor. Bilhassa ehli dalalet ve ehli gaflet. Dikkat. Rahmeti umumiye-i ilahiyeden ve hikmeti tamme-i sübhaniyeden habersiz olduğundan. Ehli dalalet, ehli dalalet dinden, imandan uzak olanlar yani Hristiyanı, Yahudisi yani, onlar ehli dalalet. Bir de ne o? Ehli gaflet. Şimdi ehli dalalet, müminlerin içinde ehli dalalet olmaz. Ama ehli gaflet olur. Peki ehli gaflet ne? Bak şuymuş. Rahmeti umumiye-i ilahiyeden, Allah'ın umumi rahmetinden ve hikmeti tamme-i sübhaniyeden, Cenab-ı Hakk'ın her şeyde bulunan tas tamam hikmetinden habersiz olduğundan. Yani bir Allah var, ehli gaflet, bir Allah var biliyor ama Allah'ın her şeyi kuşatmış, her şeyde bulunan rahmetinden haberi yok. Çünkü bazen zahmetin içinde rahmet var. Bediüzzaman Hazretleri'nin rüyada bir hitabesindeki çok tatlı bir ifadesi gibi. Diyor ki musibet cinayetin neticesi fakat mükafatın da mukaddemesidir diyor. Hani görünüşte musibet bir kabahatin neticesinde ceza olarak geliyor. Ama eğer sabrederse, eğer onun arkasını görür, göndereni bilir, hikmetini anlar, rahmetini görürse o zaman o musibet ona ne oluyor aslında? Mükafat oluyor. Onun hem dünyasına hem ahiretine fayda ve menfaat veriyor. Onun için ehli gafletlikten kurtulmanın yolu, bak iki tane madde söyledi. Bir, rahmeti umumiye-i ilahiyeden habersiz olmak. Allah'ın her şeyi kuşatmış, her şeyde bulunan rahmetinden habersiz. Diğeri hikmeti tamme-i sübhaniye. Cenab-ı Hak her şeyde sonsuz, tas tamam hikmetler koymuş. Yani şu kainatta hikmetsiz hiçbir şey yok. Ama ehli gaflet veya ehli dalalet bunlardan habersiz. Evet okuyoruz. Ehli dalalet ve ehli gaflet rahmeti umumiye-i ilahiyeden ve hikmeti tamme-i sübhaniyeden habersiz olduğundan.
Nevi beşere, bütün insanlığa, rikkat-i cinsiye, yani aynı cinsten olmaktan dolayı şefkat ve merhametinden, alakadarlık cihetiyle kendi eleminden başka nevi beşerin şimdiki elim ve dehşetli elemleriyle dahi müteellim olup azap çekiyor. Hani şimdi diyelim biz bu salgın hastalık var. E şimdiki zamanın imtihanı da bu. E şimdi Türkiye'de, memleketimizde ölenler var, hastalananlar var. Bak onlara şefkat diyoruz, acıyoruz. E bir de televizyonu açıyoruz, gazetelere bakıyoruz, işte sosyal medyaya bakıyoruz. Fransa'da bu kadar ölmüş, İspanya'da şöyle olmuş, Çin'de böyle olmuş, Amerika'da şöyle olmuş, filan yerde böyle, falan yerde böyle. Eyvah! Bir bakıyorsun adam perişan, dağılmış. Haberleri seyrediyor, adam dağılmış yani. Yıkılmış, çökmüş. Orada öyle, burada böyle. Halbuki iman, İslamiyet bize her şeyde Allah'ın umumi bir rahmeti, her şeyde Allah'ın tas tamam hikmetleri var diye ders gösteriyor. O zaman o etraftaki hadisat bizi yıkmıyor. Bilakis inşallah diyorsun bunların hidayetine sebep olacak. İnşallah bunların bazı kusurlarını, kabahatlerini temizlemeye vesile olacak. İnşallah zalimlerin zulmüne dur diyecek bak. O kendilerini düşünmekten zulüm yapamaz hale geldi. Ne büyük rahmet, ne büyük hikmet yani. Böyle bakınca oh diyorsun, elhamdülillah, imanın artıyor ya, ümidin artıyor. Bak Allah bir mikropla dünyanın dengelerini süper devletmiş, çökertti Allah yani. Ya her şey onun elinde bak. Bir mikropla halleder yani. Evet. Çünkü lüzumsuz ve malayani bir surette, dikkat, lüzumsuz, malayani, faydasız bir surette vazife-i hakikiyelerini, hakiki vazifelerini, bizim hakiki vazifemiz ne? İman ve ibadet, İslamiyet yani. Hakiki vazifemiz bu. Cenab-ı Hakk'ın bizden emirlerini yapmak, istediklerini yapmak, yasaklarından kaçınmak. Hakiki vazifemiz bu. Vazife-i hakikiyelerini ve elzem, en lüzumlu işlerini bırakıp, hani dördüncü mesele Meyve Risalesi'nde diyor, e, ömür kısa, lüzumlu işler çok. Sonra da daireler gösteriyor. En küçük daire diyor, kalp dairesi, insanın alakadar olduğu dairelerin en küçüğü. Kalp dairesi, sonra mide dairesi, işte efendim hane dairesi, şehir, mermi, ta dünya dairesine kadar. E, en küçük daire kalp dairesi, en büyük daire dünya dairesi. Fakat diyor en küçük dairede en ehemmiyetli, daimi, en kıymetli vazife var. Ne o? İmanla, ubudiyetle kalbimizi inkişaf ettirmek. Azrail Aleyhisselam ansızın gelebilir. Geldiği zaman bizi hangi halde bulacak? Eğer kalbimiz inkişaf etmiş, imanla, ubudiyetle terakki etmişse bizi öyle bulacak. Ebedi cennet.
Ama eğer biz imanı unutsak, ahireti unutsak, Allah'ı unutsak, ibadeti, namazı unutsak, acaba Amerika'da ne oldu? Acaba Fransa'da ne oldu? Orada böyle mi oldu? Acaba tedavisi bulundu mu? Acaba düzelecek mi? Acaba meteor çarpacak mı? Acaba filan yerde deprem oldu? Acaba bizde olacak mı? Unuttu. Kalp boş. Kalp kor. Kalp günahlarla, haramlarla, Cenab-ı Hakk'a itirazlarla, rahmetinden, hikmetinden uzak kalmış. Azrail bir geldi. Nasıl yakaladı? Allah, Allah korusun yani. Onun için diyor, bak ne dedi? Lüzumsuz ve malayani bir surette vazife-i hakikiyelerini ve elzem işlerini bırakıp afaki, dıştaki, geniş dairedeki siyasi boğuşmalara ve kainatın hadisatına merak ile dinleyerek, karışarak ruhlarını sersem, akıllarını geveze etmişler. Ruhları sersem, akılları geveze etmişler. Yani öyle geveze ki hayra, hakikata, Allah'a, imana, Kur'an'a, Resulullah'a ait bir mesele kalmamış. Ne kadar lüzumsuz, ne kadar malayani şeyler varsa onlardan bahsetmekten Allah'a yer yok, Kur'an'a yer yok, Resulullah'a yer yok. Sonra minareden Allahu Ekber, Allahu Ekber deniyor. Dua ediyor, adam rahatsız oluyor. Allah Allah. Neden işte bundan? Ruhu sersem, aklı geveze olmuş. Cenab-ı Hak bizleri o hallerden muhafaza etsin. Öyle olanlara da Cenab-ı Hak hidayet ihsan eylesin. Yani biz müminiz, kimsenin fenalığını, kimsenin kötülüğünü isteyemeyiz yani. Biz hep onlara dua, hidayet duasında bulunuruz yani. Ama ha çok azıttılar. E biz deriz hidayeti mümkünse hidayet ver ya Rabbi. Eğer hidayeti mümkün değilse de kahrı perişan et yani. Milleti kurtar yani. Ama dünya imtihan dünyası. Kıyamete kadar inananla inanmayanın mücadelesi devam edecek yani. Evet. Ne dedi? Ruhlarını sersem, akıllarını geveze etmişler. Allah Allah. Ben tahmin ediyorum ki, çok az kaldı bitireceğim inşallah. Ben tahmin ediyorum ki bütün küre-i arzın bu yangınında ve fırtınalarında, o zaman Dünya Savaşı, şimdi ise bu salgın hastalığı, musibeti, küre-i arzın bu yangınında ve fırtınalarında, çünkü her tarafı kaplamış, selameti kalbini, kalbi selametini, yani huzur, feraha kavuşmasını, dertlerden, korkulardan kurtulmasını, selameti kalbini ve istirahatı ruhunu, ruhunun dinlenmesini, Allah Allah, Yani istirahat deyince yatmak değil yani. Ruh dinleniyor, ruh huzur buluyor, ruh saadet buluyor, ruh tatmin oluyor. Neden? Gelecek şimdi. Selameti kalbini ve istirahatın ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman bir. Hakiki ehli iman. Bak ehli iman demedi. Hakiki ehli iman ve ehli tevekkül, hakiki ehli tevekkül ve hakiki ehli rızadır. Bunların içinde de en ziyade kendini kurtaranlar Risale-i Nur dairesine sadakatle girenlerdir. Risale-i Nur'un dairesine sadakatle girenlerdir. Peki bunların ne özelliği var ki? Sayıyor şimdi, söyleyecek bize. Çünkü bunlar Risale-i Nur'un dairesine sadakatle girenler, Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle. Demek tahkiki iman dersleri bize ne kazandırıyor? Risale-i Nur vesilesiyle, vasıtasıyla ne yapıyor? Tahkiki iman dersi nur ve göz kazandırıyor bize. Şimdi göz var ama ışık olmasa göz göremez ki. Görün, gözün görebilmesi için ışık lazım. Işık var ama göz yok. O da olmadı. Şimdi ne lazım bize? Hem manevi bir göz, hem manevi bir nur lazım. Bunu Risale-i Nur'un imanı tahkiki dersleri kazandırıyormuş. Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle ne görüyorlar o nurla, o gözle? Her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp. Demek ki tahkiki iman dersleri bize öyle bir göz, öyle bir nur veriyor ki o göz ve o nurla bakınca her şeyde rahmet-i ilahiyenin izi var, özü var, yüzü var. O gözüküyor. Allah Allah. Devam ediyor. Bir, birinci madde bu. Her şeyde rahmet-i ilahiyenin izi, özü, yüzü var. Bu tahkiki iman dersinin kazandırdığı göz ve nur bize onu gösteriyor. Bir bu. İki, her şeyde kemal hikmetini. Allah Allah. Demek her şeyde ne varmış? Bak hikmet demedi. Hikmetin kemali var. Allah Allah. İşte tahkiki iman bize her şeyde Allah'ın hikmetinin kemali olduğunu gösteriyor. O zaman ne yapıyor? Seni rahatlatıyor yani. Seni mesrur ediyor. Kalbine selamet, ruhuna istirahat, huzur ve saadet veriyor. Allah Allah. İki, her şeyde kemal hikmetini. Bir neydi? Her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü gösteriyordu. İki, kemali hikmetini gösteriyor. Bakalım üç neymiş? Cemali adaletini.
Yani her şeyde Allah'ın bir adaleti var. Yani hiçbir şey tesadüfle gelmiyor. Kime neye geliyorsa mutlaka önceden o anda yapılmış kusurlar, kabahatler, günahlar, hatalar, vazifede noksaniyetler, haramdan içtinapta zafiyetler, eksikler var. O zaman gelen şey adalet için geliyor. O kabahatlerimizi düzeltmek için geliyor. O günahları silmek, temizlemek, cehennemden bizi kurtarmak için geliyor. Adalet ama bak cemalle geliyor. Yani o adalette ne var? Güzellik var yani. Allah'ın lütfu var. Allah'ın ihsanı var yani. Şimdi eğer Risale-i Nur bize ne kazandırıyormuş? Tahkiki iman dersi. O da bize öyle bir manevi göz, öyle bir manevi nur kazandırdı ki bir, rahmet-i ilahiyin izini, özünü, yüzünü gösterdi. İki, kemali hikmetini gösterdi. Her şeyde kemali hikmet var. Üç, cemali adalet var. Her şeyde Allah'ın adalet güzelliği gözüküyor. Her musibette, her dertte, her hastalıkta, her fenalıkta bu üç şey arka arkaya var. Rahmet-i ilahiye var, kemal hikmet var, cemali adalet var. Şimdi dördüncü acayip bir madde daha gelecek. Biraz daha okuyalım. Ne dedi? Her şeyde rahmet-i ilahi izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal hikmetini, cemali adaletini müşahede ettiklerinden kemali teslimiyet ve rıza ile, yani hem rahmet var, hem hikmet var, hem adalet var. O zaman ne yaptı? Teslim oldu. Kemali teslimiyet ve rıza ile geldi dördüncü madde. Rububiyet-i ilahiyenin icraatlarından olan musibetler. Yani belalar, musibetler, hoşumuza gitmeyen hastalıklar, salgınlar, yani kötü olarak hoşumuza gitmeyen ne varsa bunlar neymiş aslında? Rububiyet-i ilahiyenin icraatıymış. Yani Cenab-ı Hak kullarını terbiye edecek. Onları cennete layık bir hale sokacak. Bazen nimet verecek, bazen nimeti elinden alacak. Bazen musibet verecek, sonra musibeti ondan alacak. Bunlar ne için? Kulun terbiyesi için, kemali için, yükselmesi için, ihlasını ölçmek için, fedakarlığını ölçmek için, Allah'a teslimiyetini, itimadını ölçmek için. O terbiye ediyor işte. Onun için bakın en ziyade belalar, musibetler, hastalıklar, dertler başta peygamberlere gelmiş değil mi yani? Sonra onların yolunda olanlara gelmiş. Ne için? Allah terbiye ediyor. Allah Allah.
İşte onun için o öyle terbiye görmüşler ki cennetin en yüksek makamına biz de istiyoruz ki aman verme ya Rabbi, bizi aman ya Rabbi onunla imtihan etme, aman Allah'ım bununla imtihan etme. E peki ebedi bir cennet, ebedi bir saadet neyle kazanılacak? Yani zahmetsiz, meşakkatsiz olur mu yani? Allah Allah. Hani öyle biz askerken öyle bazı böyle vecizeler öğretiyorlardı bize askeriyeye ait. Diyorlardı ki barış zamanında ter dökmeyen, savaş zamanında kan döker. Böyle bir tabir vardı. Çok güzel bir slogan vardı. Yani biz ebedi bir cenneti istiyoruz. O ebedi cennet, ebedi saadetler istiyoruz. Ebedi mükafatlar istiyoruz. Ama dünyada bela olmasın, musibet olmasın, dert olmasın, sıkıntı olmasın. Her şey kebap olsun. E böyle, böyle imtihan mı olur yani? Subhanallah. Ha istemiyoruz. Yani Allah bela versin, musibet versin. İstemiyoruz yani. Ama e, bu dünya imtihan dünyası. Herkese derecesine göre, kabiliyetine göre la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Yani hiç kimseye takatın üzerinde yük vermiyor Allah. Ama bizim bir kabahatimiz var. Ne o? Biz sabır kuvvetimizi geçmişe geleceğe dağıttığımız için, yanlış yerde kullandığımız için en küçük bir musibete tahammül edemiyoruz. Hani bir şey, haber geliyor ki işte cumartesi, pazar ne olacak? Kimse evinden çıkmayacak yani. Herkes evinde kalacak. Her yer kapanacak yani. Eyvah adam ya öyle olursa ya böyle olursa şunu da almak lazım. Ya bir sakin ol yahu. Bir heyecanlanma yani. Yani bir insan iki gün yani aç kalsa ne olur ki yani? İki gün oruç tut ne olur yani? Ki evinde ne malzemeler vardır yani. Subhanallah. Ama ne yapıyor işte? Tahammül edemiyor yani. Ya bu dünya imtihan yeri, biraz sıkıntı olacak, biraz zahmet olacak ki böyle bir mana için yani. Ama ne yapıyor? Tahammül edemiyor yani. Ha, terbiye işte maneviyatta da böyle. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti ilahiyenin icraatından olan musibet diyor. Onun için büyük zatlar hep tahammül etmişler. Hatta memnun olmuşlar. Gelen musibeti, derdi, sıkıntıyı iltifat kabul etmiş. Allah'tan iltifat kabul etmişler. Böyle bazı evliyalar var, başına bela musibet gelmeyince Cenab-ı Hakk'ı iltica eder. Ya Rabbi bizi defterden sildin mi? Eskiden böyle musibetle bize iltifat ederdin. Halimizi hatırımızı sorardın. Niye yani ne kabahat ettik de göndermiyorsun diye öyle derlermiş yani. Biz de aman aman gelmesin yani. Evet.
Bağlayalım. Rububiyet-i ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar. Kim bunlar? Risale-i Nur'dan tahkiki iman dersiyle manevi bir göz, manevi bir nur kazananlar. Her şeyin üzerinde rahmet-i ilahiyin izini, özünü, yüzünü görenler. Her şeyde kemal hikmetini, cemali adaletini görenler. Ne yaptılar? Kemali teslimiyet ve rıza ile kabul ettiler. Musibetlerine gördüler. Rububiyet-i ilahiyenin icraatından bildiler. O zaman ne yaptılar? O musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar, rıza gösteriyorlar. Son bir madde geliyor ve merhameti ilahiyeden fazla daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar. Yani Allah'tan daha şefkatli, Allah'tan daha merhametli olabilir miyiz? Olamayız. Yani bütün zaman ve mekan dilimlerinde, yani kainatın başlangıcından sonuna kadar bütün mahlukattaki şefkatleri, merhametleri toplasak, Cenab-ı Hakk'ın şefkat ve merhametinin yolunda, hani sonsuza kıyas edilmez ama aklımıza kıyas olsun diye onuncu sözde böyle bir tabir var. Denizden bir damla diyor. Yani bütün mahlukattaki, kainatın başından sonuna kadar bütün mahlukattaki şefkat ve merhamet bir damla, Cenab-ı Hakk'ın o okyanuslar gibi yani. E biz ondan daha şefkatli, ondan daha merhametli olabilir miyiz? Elbette olamayız. Merhameti ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. İşte buna binaen değil yalnız hayat-ı uhreviyenin, belki dünyadaki hayatın dahi saadet ve lezzetini isteyenler hadsiz tecrübelerle Risale-i Nur'un imani ve Kur'ani derslerinde bulabilirler ve buluyorlar. Cenab-ı Hak inşallah o bulanlardan eylesin. Son olarak e, duamızı yapalım. Duamızda dersimize, sohbetimize son vermiş olalım. İlahi Ya Rab, sen Risale-i Nur'u ve Risale-i Nur müellifi Üstadımız Said Nursi'yi ve Risale-i Nur talebe ve şakirtlerini ve mensuplarını, bütün ehli imanı ve masumları muhafazayı hıfzında ve kale-i ilahiyen içinde muhafaza ve emin eyle. Amin. Bütün bu salgınlardan, musibetlerden, hastalıklardan muhafaza eyle.
Ve hizmeti Kur'an ve imanda sabit ve daim eyle. Amin. Ve bu kutsi hizmetlerinde muvaffakiyetlerle yardım ve muavenetler ihsan eyle. Amin. Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan-ı Azimüşşan'ın sırrı azamına, marifetullah, muhabbetullah ve muhabbeti Resulullah sırrı kutsisine ve hasbunallahu ve ni'mel vekil sırrı uzmasına ve rızaullah ve rü'yeti cemalullah lütuf ve ihsanına mazhar eyle. Amin. Ya Rabbel alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmaînet tayyibînet tahirin. Amin. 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 Bi hürmeti seyyidil mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.